Bunu açıyorsun, ondan sonra tableti açıyorsun. Tabletten sonra şey yapıyorsun.
Savunma Sanayi firması tarafından Jandarma Genel Komutanlığı ile ortaklaşa geliştirilen yerli yeraltı görüntüleme cihazları 1 kilometrelik menzille 50 metre derinliği görüntüleyebiliyor. Operasyonlarda tünel ve sığınak gibi yerlerin tespitinde kullanılan cihaz, yüzyılın afetinde de depremzedelerin tespitinde büyük başarı sağlarken, yaşanılabilecek afetlere karşı da eğitimler sürüyor.
Ayaküstü ağırlık problem yok.
Savunma Sanayi tarafından geliştirilen yeraltı görüntüleme cihazları, teröristlerin yakalanması, mağara ve sığınakların tespitinin yanı sıra yaşanılabilecek afetlerde de afetzedelerin yer tespiti için imkan sağlıyor. Cihaz, yüzyılın afetinde de enkaz altında kalanların yer tespitinde önemli rol oynayarak birçok insanın canlı olarak kurtarılmasına vesile oldu. Zonguldak'ta cihaz üzerinde uygulamalı eğitimler alan İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli jandarma personeli, su altına dalış yapan jandarma sualtı arama ekibinde yer alan dalgıcın yerini başarıyla tespit etti. Sualtı arama kurtarma, mağara, sığınak arama gibi alanlarda kullanılan cihaz, deprem gibi doğal afetlerde de depremzedelerin yer tespiti için imkan sağlayacak.
Var mı? Canlıysa da burada vücut ısısını belirler.
13 derece.
Bak, kaç kişi oldu şurada?
Firma yetkilisi Remzi Başbuğ, eğitimler yaşanabilecek afetlerde eğitimli kullanıcının hazır konumda olmasını sağlıyor dedi. Yaşanabilecek afetlerde de cihazın kullanılabileceğine dikkat çeken Başbuğ, Filyos'ta gerçekleştirilen eğitime ilişkin konuştu.
Kaç fonksiyona sahip olan bir cihazımızdır. Cihazımız bilindiği üzere geçirmiş olduğumuz bir deprem felaketi vardı. Deprem felaketinde de kullanılmıştı. Enkaz altı canlı tespitinde yüksek başarı göstermiştir. Cihazımız sadece tabii ki enkaz altında canlı tespitinin dışında da birçok arama faaliyetlerinde kullanılmaktadır. Bunlardan kısaca size bahsedeyim. Öncelikle sığınak tespiti, tünel tespiti, mağara tespiti veya gömülü olan mühimmat tespitinde Jandarma Genel Komutanlığımız tarafından kullanılmaktadır. Bu cihazımız Jandarma Genel Komutanlığı tarafıyla ve bizim tarafımızca geliştirilmiş olan bir cihazdır. Cihazımız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Jandarma Genel Komutanlığı'nın dışında da arama kurtarma faaliyetlerinde AFAD, diğer sivil arama kurtarma olarak da kullanımda aktiftir. Cihazımız ormanlık alanda kayıp şahısların tespitinde, deprem bölgesindeki Çökmüş binaların altında veya çökmüş ahşabın altındaki canlı tespitinde kullanılmaktadır. Olası inşallah yaşamayız ama olası düşünülen depremlerde, ilerleyen dönemlerdeki depremlerde de arama kurtarma faaliyetlerinde başrol oynayacağını biz düşünmekteyiz. Çünkü enkaz altında kalmış kişiler tabii ki köpeklerle vesaire ses dinleme cihazlarıyla tespit ediliyor ama cihazımız da bilindiği üzere geçtiğimiz depremde de çok başarılı bir şekilde kullanıldı. Uzaktan tam noktasına ve derinliğine varana kadar olası bir depremde de kullanılır ve şu andaki vermiş olduğumuz eğitimde de olası bir deprem durumunda eğitimli personelin ve eğitimli kullanıcının fazlalaştırılması ve hazır konumda olması açısından da fayda sağlamaktadır. Bugünkü faaliyetimiz tabii sadece bugünle mahsus değil, bir haftadır burada devam ediyor ve önümüzdeki haftada devam edecek bu faaliyet. Bu faaliyetimiz şimdi su altında canlı tespiti veya da su altında kayıp olan bir kişinin nasıl tespit edilebileceğine dair eğitim faaliyeti vermekteyiz. Cihazımızın özelliklerinden tabii size bahsetmiştik. Toprak altı, göçük altı ve aynı zamanda su altı tespitinde de kullanılmaktadır. Bugünkü faaliyetimizde de su altındaki canlı veya cansız bir şahsın nasıl tespit edilebileceğine dair bilgiler aktarmaktayız.
Bilgisayara kaydettiklerimizi işlerken.